Aleyküm değerli hocam. Hayırlı yayınlarınız olsun inşallah. Bursa'dan Mustafa Aydemir. Ben de din görevlisiyim. Acizane görev icra etmeye çalışıyoruz. Duanın önemiyle alakalı sizden birkaç kelam rica ediyorum. Kişinin kendi dua etmesi elbette daha eftal ama bir hoca efendiden dua edilmesi daha mı uygun olur? Bu soruyu biraz daha açarsanız sevinirim. Teşekkür ederim.
Evet, biz de tekrar hayırlı sabahlar diliyorum kalbe düşenlerden. Bugünkü soframıza bütün kardeşlerim hoş geldiniz diyorum. Her hafta olduğu gibi hatırlatmakta fayda var. Et-tekraru ehsen velev kâne 180 diyor. Şefim hayırlı sabahlar. Güzel olan şey 180 defa tekrar etsen yine güzeldir diyor. Burada güzel olan ne? Bu sofraya tüm kardeşlerimizi davet edelim. Akrabalarımızı, kardeşlerimizi, dostlarımızı birlikte biz yeriz. Güzellikler paylaşıldıkça bereketlenir ve çoğalır. Acılar paylaşıldıkça da azalır. Sevgili Mustafa hocamıza, Bursa'mıza yeniden selam ediyorum. Gerçekten tüm ülkemin ve beni izleyen tüm kardeşlerimin Bursa'ya gitmelerini, Ulu Cami'de namaz kılmalarını, 6 tane padişahımızın kabirleri var orada. Üftade Hazretlerinden Emir Sultan'a, Somuncu Baba'dan Aziz Mahmud Hüdayi Hazretlerinin yetiştiği o manevi iklim, irfan yolu. Tüm Bursa'mıza ve kardeşlerimize selam ve hürmetler ediyorum. Sevgili hocam, aslında bugün bize konumuzla da ilgili bir soru sormuş oldu. Duanın adabı nedir? Bir başkasının duası mı bizim duamız mı daha kıymetlidir? Hem de konumuzu da biraz anlatmış olalım ister misiniz? Kardeşlerim, dua ibadettir. Dua ibadetin özüdür. Ed-dua'u huvel ibade. Peygamber Efendimiz duanın ibadet olduğunu bizlere haber vermiştir. Duayı nasıl yapmamız lazım? Bu çok önemli bir konu. Kardeşlerim, duada Kur'an-ı Kerim'de, ayeti kerimede Allah Teala tadarru ile, hufya ile, ud'u rabbekum tadarruan ve hufya, yalvara yakara, hafi bir sesle, hıçkırıklı bir eda ile Allah'a dua edilir. <clears throat> Bağırarak, talimat vererek dua edilmez. Memleketi söylemeyeceğim ama şefim aklıma bir güzellik geldi. Bir gün kabristanlıktayız. Cenazeyi defnettik. Yasin-i Şerif okundu. Dua yapılacak. <clears throat> Hocamız coğrafyanın verdiği havadan ve gelenekten gelen bir eda ile dua ediyor. Samimi söylüyorum, ben duada zorlandım anlamada. Nasıl hitap ediyor? Aha bu diyor, keburda yatanu, yüksek bir sesle. Kebur ne?
Kabir değerli kardeşlerim. Kabir olmasa anlamayacağım. Ama affeyle derken talimat verir gibi söylüyor. Mustafa abi bu günah olur mu? Olmaz. Kötü niyet yok. Yöresel, bölgesel bir olay. Ben şimdi o bölgede yaşamadığım için ilk defa karşılaştım. Ama doğru olan bu mu? Değil. O duayı yapan hocamızın hiçbir kötü niyeti yok. Tamamen bölgesel hitap tarzı, geleneksel, örften gelen bir şey. Halbuki değerli kardeşlerim, aziz milletime buradan selam ediyorum. Şunu söylemek istiyorum. Dualarımızı çok bağırarak yapmayalım. Hele hele Kabe-i Muazzama'da tadarruan ve hufya, yalvararak, yakarak, içtenlikle dua edelim. Bizim dualarımızı başkasına vermemiz ne olur? Cenab-ı Allah der ki kulum nerede? Ahmet nerede de Mehmet'e sipariş vermiş. Ben aracımı koydum. Bana dua etsin ister. Ne kadar muhteşem bir şey sevgili kardeşlerim. Cenab-ı Hakk'a direkt dua edebilmek ilahi büyük bir lütuftur değerli kardeşlerim. Evet. Şimdi bir telefonumuz var. Hemen onu alalım. Yine dua konusuna devam edeceğiz inşallah. Evet. Konumuza devam ediyoruz inşallah. Şuradan ismini vermek istemeyen izleyici Şanlıurfa. Urfa'mıza selam ediyoruz. Buyursun. Instagram'dan mı geliyor sorumuz? Alo, buyurunuz.
Alo.
Efendim. Televizyonun sesini.
Selamünaleyküm hocam.
Aleykümselam anneciğim. Hoş geldiniz. Buyurunuz. Televizyonun sesini kapatalım.
Ya başımıza gelen musibetler nasıl olacak?
Evet. Musibetler geldi başımıza. Nasıl olacak diyorsunuz değil mi efendim?
Evet.
Hemen cevaplayalım isterseniz. Ben buradan Urfa'mıza, Peygamberler diyarına selam ediyorum. İbrahim'i yüreği Urfa'mıza, ülkemize, bizi izleyen tüm kardeşlerimize Rabbim ikram eylesin. Nedir İbrahim'i yürek? Evvah, halim, münib, içli peygamber. وَاتَّخَذَ اللّٰهُ İbrahim'e halile. Evvah, halim, münib, içli, Allah'a yönelen yumuşak bir kalp. Allah Teala böyle bir kalbe وَاتَّخَذَ اللّٰهُ İbrahim'e halile. Ben İbrahim'i dost edindim buyuruyor. İbrahim atamızdan buna cevap verelim mi? Çok önemli. Şimdi Cenab-ı Allah İbrahim Aleyhisselam'a dostum diyor. İbrahim Aleyhisselam ateşe atıldı. Nemrut'la mücadele etti. Firavun'la mücadele etti. Kudüs-ü Şerif'e El Halil'e geldi.
Evlatsızlık sınavıyla tutuştu, yandı. Hanımlar arasında kıskançlık savaşıyla mücadele etti. En sevdiği İsmail'ini kurban sınavına tabi tutuldu. Hem candan hem canandan. Hem de babası müşrik, iman etmeyen bir babayla da uğraştı. Yani Allah Teala dostum dediğini bu kadar imtihanlardan geçiriyorsa şunu bilelim ki imtihan dünyasında imtihanı en zor olanlar en kıymetli olanlardır. Yeryüzünün en kıymetlisi sevgili Peygamberimiz birinci sırada, İbrahim atamız da ikinci sıradadır, haberiniz olsun. Hocam bizim de başımıza musibetler geliyor. Kardeşlerim, Allah Teala bizleri imtihan ediyor. Evet. وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ وَنَقْصٍ مِنَ الْاَمْوَالِ وَالْاَنْفُسِ وَالسَّمَرَاتِ. Mallarımızdan, ürünlerimizden, canlarımızdan eksiltme ile sabredenlere müjde ver diyor diye Kur'an bize haber veriyor. Dolayısıyla imanımız, sabrımız imtihandan geçecek. Bizim cevherimizle, özümüzle, evet, kabuğumuz birbirinden ayırt edilecek. Bu çok önemli bir şey. İmtihandan geçirilmeden iman ettim demekle kurtulacağınızı mı zannediyorsunuz? اَحَسِبَ النَّاسُ اَنْ يُتْرَكُوا اَنْ يَقُولُوا آمَنَّا وَهُمْ لَا يُفْتَنُونَ buyuruyor. Muhteşem ayet. Siz sadece iman ettik demekle kurtulacağınızı mı zannediyorsunuz imtihandan geçirilmeden? Mümin bir kuş gibidir. Sağ kanatı sabır, sol kanatı şükür. İstikameti, rotası dua ile çizilmektedir. Bugün de konumuz dua. Hanım kardeşim duaya devam.